Merhabalar hanımlar beyler, hepiniz hoş geldiniz. Ben dans koreograf Yılmaz Nişancı. Herkese hayırlı günler diliyorum. Biliyorsunuz ki her zamanki gibi düğünlerimizin vazgeçilmezi üç ayak halay, kasap halayı, damat halayı e, ve diğer halaylar. Ama genel olaraktan üç ayak halay ve kasap halayını ve damat halayını çekiyorlar. E, genel olaraktan zaten oyun havalarımız belli. Ankara misket, çiftetelli, işte ne çalarsa çalsın oynuyorsunuz düğünde. E, fakat düğünlerin vazgeçilmezi üç ayak halay, kasap halayı ve damat halayı. Genelde bütün düğünlerde çekilen halaylardır bunlar. Ee, şöyle söyleyeyim ben size, biz bunları özel dans derslerinde garantili bir şekilde iki derste dört saatte öğretmiş oluyoruz. Bu zamana kadar hiç oynamanıza gerek yok. Yani hiç oynamadım ben hocam, yapabilir miyim? Estetik durmuyorum, kendime özgüvenim yok. Birisi beni düğünden çağırdığı zaman hadi gel oynayalım, halay çekelim dediği zaman yok ben sevmiyorum, yok gideyim bir sigara içeyim gibi bahaneler üretiyorsanız bunlardan artık vazgeçelim. Ee, ben bu işi severek aşkla yapıyorum. Düğün dans dersleri aldığınız zaman yanında üç ayak halay, kasap halayı ve damat halayı da öğretiyorum. Ee, oyun havaları da öğretiyoruz. Biz bunları özel dans derslerinde iki derste dört saatte garantili bir şekilde öğretmiş oluyoruz. Hiç oynamanıza gerek yok bu zamana kadar. Ee, ben oynamadım, yapar mıyım, yapamaz mıyım diye tereddütte bulunmayın. Ee, özel dans derslerinde iki derste dört saatte garantili bir şekilde artık bütün düğünlerde oynayabileceğiniz kıvama getiriyoruz size. Şöyle oluyor, bunların zaten bir sürü versiyonu var. Bir normal üç ayağın düz versiyonu var, düz çekilen versiyonu var. Ee, bu şekilde. Fakat bunun yanı sıra da artistlik figürler var biliyorsunuz. Genelde işte üç ayak halay çekerken ayak vurdurmalar falan vardır böyle. Ayakları vurdurursunuz, basarsınız falan, bir sürü figür var buna benzer. Kasap halayı da öyledir. İşte kasap halayında giderken bir, iki, üç, işte normalde ayakları bu şekilde içeri içeri vuruyorsunuz ya. Bunların da bir sürü artistlik figürleri var. Yani yaparken böyle ayak vurdurma değil de bu şekilde yaylanarak gitme olayları var. Ayakları farklı farklı versiyonları var. İçeri basmaları var böyle. Böyle gitmeleri var. İçeri basıyorsunuz, dışarı basıyorsunuz. Bir sürü tarzları var bu halayın. Yani biz bunları özel dans derslerinde iki derste dört saatte öğretmiş oluyoruz. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olursanız sevinirim. Ee, hoşça kalın, dostça kalın. Instagram hesabım Yılmaz Nişancı. Oradan da bakabilirsiniz. Ne tarz insanlara ders vermişiz, neler yapmışız, ne, ne tarz düğün giriş dansları hazırlamışız. Unutmayın şunu, hani benim vaktim yok, öğrenemem, edemem falan demeyin. İki derste bunu dört saatte biz bunu çözmüş oluyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın ve dansla kalın. Güle güle.